Gel Ercan.
Kahraman Bey, beni istemişsiniz.
Söylediklerimi yaptın mı?
Evet, emniyet teşkilatındaki bütün emekli polisleri araştırdım. Dedektiflik yapan var mı diye. Bir iki isim buldum.
Ben de birkaç isim araştırdım. Sen de bunları bir sor soruştur. Bize bunların içinden en iyisi lazım. İşini en iyi yapan dedektifi bulmamız lazım. Tamam mı?
Tamam Kahraman Bey.
Bizler mesleğine bağlı olarak yetiştirildik Kahraman Bey. Adalet için bu yola baş koyduk.
Erken emekliye ayrılmışsınız.
Bir çatışmada ağır yaralandım. Malulen emekli edildim. Ama evde oturamadım tabii. Ben de elimden geldiğince suçluların peşinden koşmaya, mağdur insanlara yardım etmeye devam ettim.
Hakkınızdaki her şeyi biliyorum. Meslek hayatınızın ne kadar başarılı olduğunu da.
Sağ olun.
O yüzden buradasınız. Bana karımı bulmamda yardımcı olacağınızı düşünüyorum.
Vallahi olay biraz çetrefilli görünüyor. Bilinmeyeni çok. Ortada açıklanamayan kayıp zamanlar var.
Ben de uzun süredir düşünüyorum. Elimde sadece olayı görüp polise ihbar eden kişi var. Fakat polis dosyayı kapattığı için kimin aradığını, ne gördüğünü hiçbir şey bilmiyoruz.
Tabii şimdi ihbar edeni tespit edersek birçok soruya cevap da bulabiliriz. Olay anını gördüyse olaydan sonrasını da görmüş demektir. Ya da başka şeylere tanıklık etmiş olabilir. Ben şimdi bu numarayı emniyetin kayıtlarından kontrol edeceğim.
Tabii. Ee, Aziz Bey, sizden bir şey rica edeceğim. Bunu ailemden kimse bilmeyecek. Bu olayı gizli yürüteceğiz. Sadece ikimiz arasında.
Merak etmeyin Kahraman Bey.
Bunu da alalım, eşinize teslim edin.
Olmaz, onu veremem.
Kalsa bir sakıncası olmaz herhalde. Yani bir iyilik yaparsınız.
Peki. Madem hastamız için bu kadar önemli, kalsın.
Ne kadar sürer ameliyat?
O ancak ameliyat anında belli olur. Şimdiden bir şey diyemeyiz.
Ben biraz heyecanlandım galiba. Nefes alamıyorum.
Sakinleştirici yapacağım birazdan, bir şeyiniz kalmaz.
Kapıyı açayım, iyi gelir belki.
İyi değilim ben.
En iyisi siz çıkın. Ben de işim bittikten sonra Zeynep Hanım'ı yalnız bırakırım.
Yok yok kalırım ben. Yengemin bir şeye ihtiyacı olur.
Hemşire hanım bir şey yapın ne olur.
Hastamız huzursuz oldu hanımefendi. Zor bir ameliyata girecek. Strese girmesin. Biraz yalnız kalsa daha iyi. Lütfen çıkın.
Hemşire hanım bir şey yapın ne olur.
Tamam, kendinizi sıkmayın.
Yok öyle değil. Ben bunların elinde tutsam yardım edin bana.
Kimin?
Bunların işte hepsinin. Maksut benim gerçek kocam değil. Benim gerçek kocam Kahraman. Ne olur beni kocamdan oğlumdan ayırdılar. Yalvarırım bana yardım edin.
Neler diyorsunuz siz hanımefendi? Nasıl olur?
Yardım edin bana. Lütfen kalem kağıt verin. Kocamın telefonunu yazacağım, onu arayın lütfen. Herkes öldüğümü zannediyor benim. Kocamı arayın. Ölmediğimi söyleyin. Maksut'un elinde tutsak olduğumu söyleyin. Hemşire hanım lütfen hadi. Hadi lütfen. Çabuk olun şimdi gelecekler. Adı Kahraman. Burada olduğumu söyleyin. Maksut'un beni kaçırdığını, ölmediğimi söyleyin. Yalvarırım. Yalvarırım.
Yine bitti mi? Merak ettim de. İyi misin yenge?
Ha, iyiyim.
Doktor da gelecek birazdan.
Serum bittikten sonra hastayı ameliyat için almaya geleceğiz. Şimdilik istirahat etsin.
Alo.
Buyurun Kahraman Bey.
Aziz Bey merhaba. Bir gelişme var mı?
Emniyetteki bağlantımla irtibata geçtim. Bu denize uçan arabayı ihbar eden numaraya ulaşmaya çalışıyorum. E, tabii şimdi resmi kanaldan istesek prosedür uzar, zaman kaybederiz. O yüzden ben el altından çözmeye çalışıyorum.
Peki ihtimal nedir? Bir şeye ulaşabilecek misiniz? Yani yardım edecekler mi?
İyi dostlarım var. Yasalara aykırı bir şey yapmadığım için bana yardım ederler, merak etmeyin. Yakında çözüme ulaşırız.
Peki. Teşekkür ederim.
Sana bir kez daha helal olsun be Kahraman. Yerinde kim olsa çoktan vazgeçmişti. Helal olsun sana.
Düşünsene be dede. Ansızın biri geliyor. Bütün hayatını değiştiriyor. Hayatında ilk kez yüreğinin sesini duymaya başlıyorsun. Sana bir evlat veriyor. Bulutların üzerine çıkıyorsun. Sonra birden düşmeye başlıyorsun.
Bam diye betona çarpıyorsun. Bunu kabullenmem çok zor. Vazgeçmem çok zor dede. Orman muhafaza ekiplerine, civardaki köylere birilerini yollayalım. Kapı kapı dolaşsınlar, herkese konuşsunlar. Ne bileyim belki bir görgü şahitine falan rastlarlar.
İyi fikir. Ben civarda ne kadar köy varsa gezerim kardeşim.
Aziz Bey'e de bir soralım. Belki düşündüğü bir şey vardır.
Anlıyorum, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Emniyetten haber geldi. Yani ihbar eden numaraya ulaştık. Hatta telefon şirketinden kimin adına kayıtlı olduğunu da öğrenmişler.
E, kimmiş?
Numarayı Erzurum'dan almışlar. Bir kadının adına kayıtlıymış.
Allah kahretsin.
Bu İbrahim Pisli'nin taktiği.
Böyle kirli işlere bulaşmış kişiler birçok hat kullanır. Hiçbiri de kendi adına kayıtlı değildir. Sık sık hat değiştirirler.
Peki bu ihbarı yapan da İbrahim olmasın?
Oysa niye Elif'i aradığı hattın dışında başka bir hatla aradı? Adam zaten ben öldürdüm diyor. İhbar etmiş olsaydı onu da anlatırdı.
Peki. Tamam, elimizde bir isim yok. Ama bir numara var. Ve biz bu numaranın emniyeti aradığı andaki lokasyonunu bulabiliriz. Öyle değil mi?
Evet. Tabii bir de o civara emniyetin yerleştirdiği kameralar var. Oradan da ihbar eden kişiyi bulabiliriz değil mi Aziz Bey?
Evet Celal Bey. Bu durumda ben hemen telefon şirketiyle irtibata geçmeliyim.
Bu numaradan bir şey çıkacak.
İzninizle. Ben işime dönmeliyim.
Hayırlısıyla bu sınavı da atlatacağız inşallah kardeşim. Dua edelim ki güzel haberler gelsin.
Celal, bedeli ne olursa olsun, ne şekilde olursa olsun Elif'i bulacağım. Onu bulacağım.